Arkadaşım sen benim karakterime inanıyorsun. Sizin karakterlerinize herkes inanıyor. Ne oluyor bu Emre ile aşk haberleriniz bitemedi ya.
<laughs>
O kadar inandılar ki sizin karı koca olduğunuza, sevgili yapabilmek için yırtınıyorlar. Ne oluyor?
Evet, değil mi? Hiçbir şey olmuyor.
İnandıramadınız değil mi?
Hayır.
Aa, bu ne ya?
Yani
Yani ya çok komik tabii ki neler yaşadığınızı az çok tahmin edebiliyorum da bunu hala böyle yahu yok demekten yorulur insan bir yerden sonra.
bunu şey yapmıyoruz. Çok <laughs> uğraşmıyoruz.
Şey yapmıyor. Çok da şey yapmıyor.
Emre benim 40 yıllık arkadaşım.
Evet.
Evet, dizide de kocam ve o benim sorunlu bir evlilik yaşadığım zaten bir kocam.
Evet.
Ben o duruma, o duyguya o kadar inanıyorum ki biz sete girdiğimiz andan itibaren zaten birbirimizle öyle şakalaşıyoruz kimi zaman da. Al işte sana kek getirdim bak aldatacağım çünkü seni bugün <laughs> falan şeklinde. Çok da seviyorum ama yani öyle magazinde tabii ki de böyle bir şey gördüm ve oradan mevzu çıkarmak için şey yapıyorlar. İyi peki yani sen mevzu çıkaracak, ben arkadaşımla dans mı etmeyeceğim <laughs> yani oynamayacağım mı, eğlenmeyeceğim mi yani?
Evet. Ne yapacağım? Koluna mı girmeyeceğim bir yere gittiğimde?
Ha, oturuyoruz, konserlere gidiyoruz, hep beraber yemeğe gidiyoruz falan ve hiç de yani kaçtığımız ettiğimiz de yok.
Evet.
Gülçin, Emre, ben çok güzel programlar yapıyoruz.
Ne güzel yapacaksınız tabii.
Çok seviyoruz birbirimizi ama keşke aşk olsa <laughs> yani bende yok.
Ne zamandır aşk yok?
Valla ben çok güzel, çok büyük bir aşk yaşadım. Ama o bittikten sonra tekrar hayatımda kimse olmadı. Epey de zaman oluyor.
Ne kadar epey?
Yani pandemiden bu yana.
Aa, uzun olmuş.
Evet, evet ama hayatımda ilk defa bu kadar uzun yalnız kaldım. Yani hep uzun ilişkilerim olmuştu. Şimdi aşk yaşıyorum evde, kedim, kuşum falan <laughs> çok mutluyum.
Çok aşık olduğun için mi bir daha olamadın?
Evet. Hayır, yani hep olduğum zaman çok aşık oluyorum.
Bin şükür.
Çok şükür.
Vazgeçmemek güzel bir şey aşktan, o duygulardan vazgeçmemek değil mi?
Çok güzel.
Ben de öyle düşünüyorum. Yani çünkü bir şeyden ümidini kesersen o da senden ümidini kesiyor. Bu karşılıklı bir şeymiş gibi. Yani kalbine artık ben vazgeçtim, bir daha aşık olacağımı hiç düşünmüyorum dediğin yerde bence kalp atmaktan vazgeçiyor.
Diyorum bir süredir onu ben. O yüzden karşıma bir şey de çıkmıyor. Yani bir aşk, herhalde ben artık aşık olamayacağım diyorum.
Ne diyorsun? Aşık olmayacağım mı diyorsun? Deme. Deme bunu.
Ama belki en unuttuğun yerde karşına çıkarmış. O yüzden bilinçli diyorum.
Öyle deme. Vallahi bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Yani taze bir bilgi bu benden sana. Aşk var ya.
Var, var, var.
Ve her yaşa bence nasıl diyeceğim yani 47 yaşındayım, yaşanmışlıklarım var, yaralarım, berelerim, çok şükürlerim var. Artık hayattan ne beklediğimi daha çok bildiğim bir yerdeyim. Evlatlarım var, bir kurulu düzenim var. Baktığın zaman böyle bir yerde yok ya olmaz artık der bir sürü insan diye de bilir. Haklıdır da kendi baktığı yerden.
Hı hı.
Bir gün vazgeçmedim. Hep dedim ki hayır, biri var. Daha ben ömrümün yarısındayım yani. Bir bu kadar daha yaşayacaksam eğer bu yolda el ele yürüyeceğim biri var. Ve evet varmış. Varmış yani.
Vazgeçmediğin zaman hayat diyor ki ha bu kadar mı inanıyorsun bana? Tamam var o zaman.
Yorulmuşum, istemiyorum galiba artık ama sıkıntı o.
İşte belki de sen dinlenmek istiyorsun.
Evet, evet, evet. O sürenin de güzelliğini yaşıyorum şu an.
Öyle tamam, bu da bir ihtiyaç.
Arkadaşlarım, dostlarım, işim. O yüzden çok iyiyim. En azından bir aşk dedikodum var. <laughs> Yalan da olsa.
Bir tane aşk dedikodum da yanımdan geliyor. <laughs> Tamam işte diye.
Tamam. Dedikodusu var, kendisi yok.
E tatlı da biri yani. Ne var yani buradan aşk dedikodusu çıksa, güvenli arkadaşım. Şahane.
Yani onun dışında çok zaten keyifle çalışıyoruz hep beraber yani.
Ya zamanı gelince her şey oluyor bence.
Evet.
Gerçekten oraya çok takılmamak ama inanmaktan vazgeçmemek lazım.